Kolayca uykuya dalmak, güzel bir uyku çekmek ve sabah da dinç kalkmak için size bazı tavsiyelerim var. Önce her gece belli bir saatte yatağa girin. Bir gün erken, bir gün geç yatmak uyku düzenini bozar. Yatak odanız sessiz olmalı. Dışarıdan ses, gürültü gelmemesi önemli. Yatak odanız karanlık olmalı, zifiri karanlık. Çünkü bu sayede beyninizden sizin daha uyu-, iyi uyumanızı sağlayacak melatonin daha fazla salgılanacaktır. Ve yatak odanız serin olmalı. İdeal sıcaklık on sekiz yirmi derece arasındadır. Üzerinize ağır bir yorgan almanız uykuya dalmanızı kolaylaştırır. Gene ayaklarınıza yün çorap, ellerinize yün eldiven giymeniz de sizin kolay uyumanızı sağlar. Saçı az olanlar, özellikle kel arkadaşların yatağa girmeden önce takke, bere, işte papak böyle bir şey takmalarında, yani başlarını sıcak tutmalarında fayda var. Daha kolay uykuya dalacaklardır. Yatak odasında elektronik alet, televizyon, ne bileyim bilgisayar, yazıcı, tablet, şunu bunu, telefon şarjı bile bulundurmayın. Size, e, uykuyu kolaylaştıracak bazı gıda tavsiyeleri yapanlar oluyor. Son derece yanlış. Bakın, yeme içme işini, e, yatmadan dört beş saat önce bitirmiş olun. Öyle uykuyu kolaylaştıran yiyecek diye bir şey ben tavsiye etmiyorum hiç kimseye. Yatak odanızda yatmadan önce telefonla, tabletle, efendim sosyal medyayla falan filan vakit geçirmeyin. Bazı kişiler ılık bir duş almakla da daha kolay ve daha rahat uyuyabilirler. Yatak odasının her gün havalandırılması son derece önemli ve yatak odasında böyle fuzuli koltuk, kanepe, minder, sedir, halı vesaire bulunmaması da uyku sağlığı bakımından çok önemli. Gene yatak odasında lavanta veya melissa kokusunun da uykuya dalmayı kolaylaştırdığı bilinir. Yatağa girdiğinizde mutlaka dua edin. Halinize şükredin. Güzel bir sabaha uyanmak için dua edin. Tüm bunları yapmanıza rağmen uykuya dalamıyorsanız, yatakta böyle dönüp duruyorsanız, o zaman çitten atlayan koyunları saymaya başlayabilirsiniz.